Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhabalar arkadaşlar. Yozgat Saat Kulesi'nde şöyle arkama alayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Eşimle buluşacağız. Ama o biraz gecikti. Ben de vakit geçirmek için şoka gideceğim. Bugün oranın aktüelleri var biliyorsunuz. Bakalım, ben gittiğim zaman genelde bir şey gelmiyor ama hep beraber gidelim. Ay burada belediyenin bahçesinde biraz durdum soluklanayım diye. Hava kapalı gibi ama acayip sıcak. Ne diyordum arkadaşlar? Eşimin bugün Yozgat'ta son görev günüydü. Hayırlısıyla alnımızın akıyla bir şehri daha tamamladık. Ama içimiz buruk tabii ki de. Buraya ağlayarak geldim ve ağlayarak gideceğim, eminim buna. Çünkü dolu dolu çok güzel bir 3 sene geçirdik. Bakalım Ağrı'da bizi neler bekliyor. Bir de bugün çok güzel bir haber geldi. Üzerimden böyle bayağı bir yük kalktı. Onu da evde sizlerle paylaşacağım. Burada böyle ayaküstü anlatmak istemiyorum. Allah nasip ederse pazar gününe kadar buradayız. Böyle birkaç günlük yine bir yerlere kaçacağız. Ondan sonra da istikametimiz Zonguldak olacak Allah izin verirse. Şimdi eşim gelene kadar ben şoka gideyim. Ben gidene kadar o gelecek zaten. Ay iyi geldi burası baya. Burası belediyenin bahçesi. Bayağı da kalabalık. Şurada da havuz var. Dönüşte orayı çekerim. Şimdi şoka gidelim bakalım neler varmış. İnşallah güzel bir şeyler vardır. Ha bir de bu arada Yaren portakallı kurabiye istedi. Yani anne kurabiyesi. Bakalım bir tane de olsa portakal bulmam lazım. Zaten bir tane yetiyor. Tereyağı alacağım. Başka da malzemem eksik yok. Bir de pişirme kağıdı alacağım. Bugün eve gidince şöyle güzel bir anne kurabiyesi yapacağız inşallah. Şimdi şoka geçiyordum da. Bakar mısınız? 2.95 Araka 5 TL yaprak da var. Yeşilköy manavı. Burası bayağı uygun oluyor. Gitmeyecek olsam biber alırdım. 3 TL bayağı uygun. Evet, şimdi şoka girelim bakalım. Şuraları şöyle tutmuyoruz. Bomboş. Şimdi bunlar eski mi yeni mi bir bilgim yok tabii ki. Şöyle sirli toprak güveç. Bunlar da yemek olmuyor, yoğurt oluyor diye biliyorum ama ben mi yanlış biliyorum bilmiyorum. Fiyatı 40 TL. Sıyırtma bıçağı. Kurban yaklaşıyor ama daha var. Ne kadar? 45.90. Şöyle yağlıklar gelmiş 10 TL. Güzel ama. Şurada bu şekilde de var bakın. Böyle kavanozlar gelmiş 2.49. Böyle saklama kapları var. Şunlar. Aa, ne güzel. Ne kadarmış? 8 TL. Bakın. Çocuklar için. Yarenciğime bol bol alırdım. Vallahi şöyle bir sosluk seti var ama fiyatını görmüyorum. Bunların aynen ufakları var. O da 8 TL. Bizim tencerelerden var. Ama bu eskiden kalma sanırım. Ne geldiğini bilmeyince de böyle tuhaf oluyor işte. Ne varsa onu çekiyor. Bugün hep böyle çocuklar için gelmiş. Şu süzgeçlerden gelmiş.
Kasenin değişikliği. Vallahi o kadar zorlandık ya böyle toplarken, şu an hiçbir şeye bakmıyorum, böyle almak için bakmıyorum. Tepsi var yine. Daha doğrusu tepsiler. Melamin Nihale sanırım bu. Kaşıklık var. Vallahi çok da bir şey gelmemiş. Bir de arka tarafa bakayım. Böyle aktüel ürünler var yine her zamanki gibi. Ben eve giderken BİM'e uğrayacağım. Tereyağını falan oradan alacağım. Şimdi alırsam elime yük olur. Bomboş böyle rahat da çekebiliyorum. Fairy. Ben bunu çok seviyorum. 87 TL. Bu arada taşınınca <laughs> Allah o günleri gösterirse devasal bir alışveriş beni bekliyor. Şu da iyiymiş bakın. Ay maske çok zorluyor. Oyuncaklar, lol bebekler doğum günleri için. Vallahi bir şey yok arkadaşlar. Ben mi göremiyorum acaba? Ama yok yani. Aa, bu yumurtalık da güzel. Vallahi bu benimkinden güzelmiş. 19.95 ama gayet güzel. Yine böyle lastik çarşaflar gelmiş. Yarın almam lazım da taşınınca alacağım. Ortopedik yastık Tuğbacığım bakacaktı. 45 TL. O bana merdiven falan gelecek Yeşo demişti ama ben göremiyorum. Şöyle mikrofiber bezli mop var. 65 TL'ymiş hatta. Yok onlar değilmiş. Terlikler var. Bol bol çocuk oyuncakları yine. Böyle arkadaşlar buradan çıkabilirim bilmiyorum. Belki Kent Park'a doğru eşimle yürüyüş yaparsak. Yaren'de bir Barbie vardı, görmeniz <laughs> lazımdı. Bayağı aslında birkaç tanesini saklıyor. Ha, onu diyordum. Belki o tarafa gidersek bir de o taraflara bakarım. Şimdi gideyim. Çok bir şey yok görüyorsunuz. Bu neyin rimeli? Markasını bilmiyorum. Evet gidelim bakalım. Ben şoka girdim çıktım. Eşimden hala haber yok. Bekliyorum. Yöne taksitim falan vardı. Onları falan kapatacağım. İşlerimi halledeceğim. Oradan da dediğim gibi BİM'den tereyağı falan alıp eve geçeceğim arkadaşlar. Şöyle havuzu da çekeyim. Antalya'da meydanda bir havuz vardı. Böyle müzikle dans ediyordu. Şimdi niyeyse aklıma o geldi birden. Şimdi ben Koton'a geldim. Şöyle elbise bakasım var ama böyle bir şeyler istemiyorum. Tabii ki de rengarenk görüyor musunuz? Şu etek de ne güzel. Zayıf olsaydım böyle üstüne askılı bir body'yle çok güzel olurdu bence. Eşimi beklerken hem de bakayım dedim. Daha gelmedi.
Hepsi güzel ama <laughs> zayıflara göre yani. Ne kadarmış bunlar? 199 TL peşin fiyatı. Bakın bu da güzel. Arkası da şöyle. Ne kadarmış? 109. Bu da hoşuma gitti. Zaten bir large bir de M kalmış. Şöyle siyahı da var ama. O da mı aynısı? Evet, aynısı. Şu tarafta böyle iç açıyor, görüyorsunuz. Turuncu turuncu. Tabii hiç bana göre değilsiniz. Bakmıyorum. Yarene de bakıyorum bir taraftan. Bu da çok güzel. Bana göre değil ama fikir amaçlı böyle çekeyim. Üstü şöyle, altı da bu şekilde. Ne kadarmış söyleyeyim size. Üstü 109 TL, altı 189 TL. Ben epeydir Koton'a gelmedim. Güzel elbiseler gelmiş. Bakın bu da böyle tiril tiril incecik. Vallahi arkadaşlar yağmur yağdı yağacak. Bu sene Yozgat'a bir şey oldu bilmiyorum. Evet çok sıcak ama hep yağmurlu. Bilmiyorum, normalde hani hiç bu kadar yağmur yağmazdı. Yorumlarda bir arkadaş yazmış köylere sel olmuş diye. İnşallah can kaybı yoktur. Hiç haber izlemediğim için haberim de yok maalesef. Evet, dışarıdaki işlerimizi hallettik. Eve geldik. Gelirken markete uğradık. Size söylemiştim, kızım portakallı anne kurabiyesi istiyor. Hiçbir yerde portakal bulamadım. Bir tek Yunus Market'te buldum. Gül gül ölürsünüz, <laughs> sadece bir tane aldım. Neyse işte yağlı kağıdım yoktu, tereyağım yoktu, unum azdı. Onları falan aldım. Daha sonra eşimle geldik. Bizim televizyon kolimiz yoktu. Aşağıda kayboldu. Yani yeniydi televizyon kolimiz ama almış gitmişler. Onu hep düşünüyorduk, acaba ne yapacağız falan. Evden eve sarıyor ama sizin gibi sarmıyor tabii ki o televizyonu falan. Neyse eşim bugün koliyi de ayarlamış, onu da getirdi. Ben de elektrik süpürgesinin ütünün kolisini çıkardım. Dün de böyle oldu. Gündüz gezdim, işlerimi halledemedim. Akşam çaydan sonra 2-3 koli yaptık. Bugün de yine öyle olacak. Çünkü Barış şu an uyuyakaldı. Bu arada benim eşim, dün söylemeyi unuttum, Covid aşısını oldu. Bana göre birazcık daha ağır geçiriyor. Bayağı kolunda ağrı oldu. Bir de eklemlerine kadar ağrı yaptı. Neden öyle oldu bilmiyorum. Parol veriyorum.
O şimdi uyudu. Gelirken Ankara simitçisinden mis gibi taze simit aldık. Söyleme sayıp pastırma aldık. Krem peynir aldık. Domates salata keseceğim. Allah ne verdiyse kahvaltılıklardan çıkaracağım. 3 tane karnıyarığım var. Pilavı dolaba koymayı unutmuşum. Çok az kalmıştı ama maalesef ekşimiş. Bulgur pilavı çok erken ekşiyor nedense. Artık pilav gitti yani. Ama bunlar bize yeter de artar. Şimdi çay otursun, ben hemen kahvaltılıkları falan çıkarayım. Karnımızı doyuralım. Ben de buraya geldim. Hava bayağı bir kapattı, esiyor. Burada dedim oturayım. Öyle arkadaşlar, Allah'tan bir şey çıkmazsa alt lojmandaki arkadaşlarımız cuma günü bizim için böyle çay düzenleyecekler. Bir şeyler yapacaklar. Veda gibi bir şey olacak bizim için. Cuma da oraya gideceğim. Onu haber verdiler. Öyle yavaş yavaş vedalar başladı. Bugün de söyledim. Pazara kadar buradayız. Pazardan sonra artık alnımızın akıyla Yozgat'ı bitireceğiz inşallah. Darısı Ağrı'ya, diğer görev yerlerimize Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Biz biraz tez canlıyız. Erken toplanmaya başladık. O yüzden de herkese taşınmamız çok uzun geldi ama anca yani bakın bitiremedik bile. Evet, hafta sonunda bu arada unutmadan sınav var. Yine söyleyeceğim cuma günü ama şu an sınava girecek olan herkese başarılar diliyorum. Allah emeklerini boşa çıkartmasın tüm evlatlarımızın. Benim de evladım seneye nasipse bu zamanlar sınava girecek inşallah. Bakalım, Allah büyük. Burada birazcık daha oturayım. Ondan sonra sofrayı kurayım. Hemen sizlerle birlikte anne kurabiyesi yapalım. Evet arkadaşlar, karnımızı doyurduk. Bayağı bir yedim. Ağırlık çöktü. Yarene söz vermeseydim yapamayacaktım. O kadar uykum geldi. Unuttum, tereyağını koydum. İlk yumurtayla şekeri çırpacağım. Tekrar geri aldım. Bayağı bir yumuşamış tereyağım. Birkaç kere yaptım zaten biliyorsunuz ama bilmeyen arkadaşlar varsa 3 tane yumurta, ikisini koydum. Bir tanesinin sarısını üstüne ayırdım. O şöyle dursun. Bu evde de sanırım herhalde son pastam olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki bir de tuzlu yaparız. Bir su bardağı şekerimiz var. Bunları güzel çırpacağız. Ondan sonra 150 gram tereyağı veya margarin. Bir tane portakalın rendesi, suyunu da sıktım. Şöyle yarımdan fazla su sıktım. Portakalı da Yunus Market'te buldum. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ. Bende bardak olarak bunlar vardı. İnşallah çok gelmez. Vanilya, kabartma tozu, bir çay kaşığı da karbonat var. 5-5,5 su bardağı unumuz var. Yine de kontrollü ekleyeceğiz. Yumurtaya göre değişiyor. Şimdi diğer çırpıcımı kaldırdım. Bununla 2 yumurtayı ve şekeri, 1 su bardağı şekeri güzel karıştıralım.
Normalde eşim çok sever bunu ama Yaren daha çok sevdi. Valla birkaç senedir yapmıyordum. Bir yaptım, ondan sonra da sürekli istiyorlar. Şimdi birazdan Barış fırına atarken diyecek ki bana birkaç tane yak da çıkar. Kurabiyeyi her şeyi yanık seviyor. Evet. Kek gibi de çırpmayacağız. Bu yeterli. Şöyle çırpıcıyı alalım. Şimdi sırasıyla 150 gram tereyağı, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Tam doldurmadım. Şöyle portakal suyu, normalde portakal suyu yok, ben ekliyorum. Sizler eklemeyebilirsiniz ama güzel oluyor. Şöyle bir portakalın da kabukları, arka plan komple bulaşık. Vanilyayı da ekleyelim. Onu mu yapacağım? Şimdi bunları güzel yoğuracağım. Yedek un aldım ama kabımın böyle dibinde un varmış. Bunu bitireyim de kabı da yıkayayım. Artık her şey yıkanacak. Şimdi unu 5-5,5 su bardağı ekleyeceğim de kabartma tozunu da bir açalım. Şöyle. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ben üstüne fındık koyuyorum. Bazı arkadaşlar içine katmışlar. Öyle de güzel olur. Şimdi bir. Öbürünü de açmadım ama. Şöyle 2. 3. Kabartma tozunu ekliyorum. Karbonat muhakkak koyun. Zaten bu kurabiyeye karbonat lezzet veriyor. Bunu da ekleyelim. Bir kere ben tatlı kaşığıyla koydum. O biraz fazla geldi. O yüzden çay kaşığıyla yeterli oluyor. Şöyle. Yerden yardım etsene, şunu eğ bana. Şu 4. Tam yetti un. Almasam da olurmuş. Tamam. Şimdi burada 4 var. Gerçi bazen 5 su bardağından fazla oluyor. 6'ya yakın da alıyor. Çünkü dediğim gibi ben portakal suyu ekliyorum ondan. Bunu da ekliyoruz. Şu an 5 oldu mesela. O un kabını da güzel yıkayayım. Onu da kaldıralım. Un kabındakinin hepsini döktüm ama Yaren'den yardım alacağım. Şu unu açacak bana. Bu yetmeyecek.
Kızım şunu açsana bana. Şurada aç da dökülmesin. Benimkisi 6 su bardağı falan almış olacak sanırım. Hala yumuşak bakın. Zaten sert bir hamur olmuyor ama bu bayağı bir yumuşak. Ay çok dökmeyeyim de. Diyorum ya bunu yapacak vallahi halim kalmadı da sırf Yaren'e söz verdim diye. Bir de biz de yeriz dedim. Bu bayatlamıyor, güzel oluyor. Tam toparlandı. Görüyorsunuz. Kıvam bu arkadaşlar böyle. Hafif ele yapışıyor ama yapışmıyor da. Şimdi buraları bir sileyim. Unu falan da kaldırayım. Hemen şeklini verelim.
Hani karlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim.
Yine büyük büyük yapacağım şöyle.
Radyo Turkuvaz Haber. Merkezinden mutlu günler. Ben Uğur Kayabaşı. Gündemin başlıklarıyla karşınızdayım. Delta varyantı Türkiye'de. Şu ana kadar yurt çapında tespit edilen kişi sayısının 134 olduğu bildirildi.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim.
Sanki, sanki
Kara sevda, kara sevda.
dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki?
Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme alem. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni deli.
Kurabiyeler hazır arkadaşlar. Ben büyük büyük yaptığım için bu kadar çıktı. Birazcık daha ufak tutarsanız daha çok çıkar ama böyle büyük daha güzel oluyor. Şimdi bunlar doğru 180 derecede nar gibi kızarana kadar fırına gidiyorlar inşallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar, kurabiyeler pişti. Bakın hatta tabağa sığmadı. 3 tane orada bıraktım. Şimdi Nescafe yapacağım. Yalnız ben size ne dedim? Eşim muhakkak 3-4 tane bıraktırıp yaktırır dedim. Valla o bu şekilde seviyor. Ben bu şekilde hiç sevmem. Benim yumuşacık böyle pamuk gibi olacak.
Şu an sıcak ama ne yapacağım? Güzel Nescafe suyu koyacağım. Nescafe ile beraber kurabiyelerimizi yiyeceğiz. Tadına bakacağız. Sanki fırının kapağını açtım. Normalde birazcık daha kabarıyor ama herhalde ben fırının kapağını açtığım için mi bilmiyorum ama yine de görüyorsunuz çok güzel. Ev mis gibi kurabiye kokuyor. Radyomun da bu arada şarjı bitmişti. Onu da şarja taktım. Şimdi bir Nescafe yapayım. Kurabiyeleri yiyelim. Bunlar da sıcak, gerçekten çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, editi bitirdim. Kulaklıklar da kulağımda, saat 12 oldu. Ben kapanış için anca geldim. Birkaç saattir telefonu elime alamadım. Eşimle beraber koli yaptık. Buradan Edoş'uma sevgiler gönderiyorum. Edoş'um WhatsApp'tan aramıştı. Kameralı, onunla uzun uzun konuştuk. Birkaç koli yaptık. Ben elektrik süpürgesini falan kaldırdım. Eşim yardım etti. O da her zamanki gibi koli yaptı. Balkonda Nuray ablacığımın gönderdiği zeytinler vardı. Zeytinyağı vardı. Yapraklarım vardı. Daha doğrusu yaprağım. Onları güzel streçe sardık. Koliye koyduk falan derken yine bayağı bir şeyler hallettik. Mutfağımın tülünü attım. Buranın tülü kaldı. Aslında ben buranın bugün storlarını yıkamaya verecektim. Dışarıda işlerimiz uzun sürdü. Eve geldim. Kurabiye falan yaptım. Karnımızı doyurduk derken unuttum. Allah'tan bir şey çıkmazsa yarın vereceğim. Yarın odasının storunu vermeyeceğim. Çünkü odaya uyuyacak mı uyumayacak mı tam bilmiyorum. Sizlerle bugün söylemiştim. Çok güzel haber paylaşacaktım ama bu saate kadar inanın fırsatım olmadı. Bu saatte artık sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, çok mutluyum ama şu an belli edemiyorum. Cidden çok yorgunum. Uykum geldi. Ev işimiz halloldu. Allah'ımıza şükürler olsun. Bize lojman çıktı. Lojman konusunda tereddütlerim vardı. Neden vardı? Lojmandan lojmana puan düştüğü için bazen çıkmıyor. Ama şükürler olsun çıktı. En azından kafamız rahat oldu. Hakkımızda hayırlısı buymuş diye düşünüyorum. Lojmana sevindim. Çünkü lojmanlar genelde biliyorsunuz kaloriferli oluyor ve ısınması çok güzel oluyor. Aslında lojman boşalacak. Eşim Ağrı'da olacak. Güzel evi boyatacak, temizletecek. Ondan sonra da biz herhalde Temmuz sonu doğru gideceğiz arkadaşlar. Tam net tarihi ben de bilmiyorum. Yani önümde bayağı bir zaman var. Zonguldak'ta biraz dinleneceğim, kafamı dinleyeceğim. Sonra işler güçler beni bekleyecek. Hayırlısıyla inşallah kazasız belasız bir şekilde yuvamızı kurmuş olacağız. Sadece şöyle bir 20 gün falan eşim yalnız kalacak ama yapacak bir şey yok. Maalesef erken başlıyorlar işe doğuda. Evet, lojman işi, ev işi halloldu. Bu akşam şöyle rahat rahat uyuyacağım. Allah'ım inşallah iyi insanlarla, iyi komşularla karşılaştırsın. Bakalım Ağrı'yı merak ediyorum. Nasıl bir yere gidiyoruz? Gerçekten merak ediyorum. Buraya da öyle merakla gelmiştim. Artık hakkımızda hayırlısı.
Neyse arkadaşlar, saat dediğim gibi 12 oldu. Ben lafı daha fazla da uzatmayayım. Sizleri de sıkmayayım. İlerleyen günlerde zaten sizlerle beraber her şeyi yaşayacağız. Evet, o zaman ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Sesim çatallı çatallı, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarın tekrar yeniden buluşmak üzere diyorum. Her birinizi her zamanki gibi öpüyorum. Tabii ki de Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.